Tabii hocam. İlk gözümü kapattığımda böyle sokak lambası olan bir mahalle gördüm. Aslında hani sokak lambasını görmeseydim oranın mahalle olduğunu anlamayacaktım. Çünkü sadece iki ev görüyordum. Bir tanesinin ışıkları yanıyordu. İçinde canlılar var, yani yaşayan insanlar var. Diğerinde yoktu. Demek ki bir gece vakti lamba yandığı için kimi uyuyor, kimi uyanık, böyle bir mahalle görürken tam sonra böyle içimden böyle bir sanki bir olacakların hissi geldi. Yani yukarıdan bir şeyler oluyor, bir şeyler kopuyor. Sanki bu bir dağdan böyle heyelan gibi toprak, suyun önüne kalkmış topraklar, işte kayalar bu şekilde o mahallenin üzerine doğru geliyor. Böyle o hissin ardından böyle bir görüntü geldi. Eğer bu heyelan aşağıya inerse o mahalleyi yerle bir edecek, yani yaşamı bitirecekti. Bu heyelanın bir an önce engellenmesi gerekiyor ama engellenecek gibi görünmüyor. Yani o kadar muazzam bir güçlü bir şekilde gelen bir heyelan, aşağıya doğru inen bir heyelan. Bunu nasıl yaparım? Yani bir an önce onu durdurmak lazım ki mahallede yaşayan insanlar var, hayatları kurtulsun. Ne yapabilirim diye düşünürken ancak ve ancak Allah'tan yardım isteyebileceğim aklıma geldi. Yani benim yapacağım hiçbir şey yok. Ve bütün iyi niyetimle, bütün duamla Allah'tan yardım istedim. Lütfen bu mahalle kurtulsun Yüce Allah'ım, lütfen mucizeni göster diye bir duada bulundum içsel olarak ve beton blok, böyle ay şeklinde, hilal şeklinde bir beton blok sanki baraj yapılır gibi o heyelanın önüne kuruldu ve akıntı hem yavaşladı hem de mahalleye doğru gitmesi durdu. Ve mahalledekiler bu sanki şey almış gibi boşalttılar mahalleyi. Yani bir acil bir durum olduğunu hissedip mahalleyi boşalttılar ve mahalle insanları boşaltıldı, daha güvenli bir yere alındı. Ama evler halen tehlikedeydi. Evlerin tehlikesi yani Halen devam ediyor gibi bir şey var. Çünkü baraj böyle eğilmeye başladı baraj. Ama gördüğümde barajın üzerinden temiz suyun aşağıya doğru aktığı ve mahallenin ortasından güvenli bir şekilde geçtiğini gördüm. Yani o çamurlu, o kayalarla, çamurlarla dolu olan sel suyu, işte heyelanla birlikte gelen sel suyu temiz bir su olarak böyle huni gibi eğildi o set ve oradan temiz su olarak bu mahallenin ortasından geçti çok sakin bir şekilde ve hem içim de daha huzurlandı, huzur doldu. Çünkü mahalleyi eski halinde gördüm. Bu kadardı hocam.
Lütfen o duanızı yeniden edin. Ne dua etmiştiniz?
Ey Yüce Allah'ım lütfen, lütfen mucizeni göster. Lütfen bu mahalleyi, bu insanların kurtulması için mucizeni göster. Ey Yüce Allah'ım, tüm kalbimle, tüm iyi niyetimle, tüm varlığımla sana yalvarıyorum dedim. Bu şekilde dua ettim. O anda aklıma bunlar gelmişti. Bu şekilde dua ettim.
Allah razı olsun Sayın Hocam. Siz neyi anlattınız bize onu söyleyelim. Arkadaşlar bakın, Mehtap Hocam duymamasına rağmen fizik bedeniyle, kulağıyla hiçbir şekilde duymamasına rağmen söylenen her şeyi duydu. Kim duydu? Ruhu duydu. Bizim iki boyut, iki bedenden oluştuğumuzun bir başka göstergesi bu. Fizik bedenimiz duymazsın, hiç önemli değil. Ruhumuz duyuyor. Bir de fizik bedeni duysaydı Allah'ını seversen bunu bilir mi? Bilmiyor ki. Mehtap Hocam bunu bilmiyor. Hiçbirimiz bilmiyoruz. Ruhu en güzel şekilde bu güzel sahneyi, filmi oluşturdu, anlattı bize. Sayın Hocam şuydu. Hani ola ki birinin bileğini cam keser, Allah korusun bir trafik kazasında birine bir şey olur. Bir atar damar patlar ve kan böyle fış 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 fışkırır.
Evet.
Ha, yani o hemen acil hastane aciline götürmek lazım. Doktorlarımız acil müdahale eder ya. Hastaneye ulaştırılması zor. Saniyeler burada çok önemli. Siz gördünüz orada 5-10 dakika sonra ölecek. Şehirde yaşam bitecekti. Öyle kan boşalıyor. O durumda ne yapılır dedik. O durumda bu hayali kurmak gerekiyor ve Yüce Allah ancak yapabilir bunu. Yüce Allah'a, ey Yüce Allah'ım lütfen göster mucizeni. Bütün kalbimle buna inanıyorum ve bütün kalbimle bunu diliyorum. Ey Yüce Allah'ım lütfen bu durumda göster mucizeni. Arkadaşlar bu durum ben yaşadım.
Bunu niye sorduk size? Şundan dolayı sorduk. Odysseus destanında böyle bir sahne var. Ben dedim ki İlyada destanı ve Odysseia destanı, evet düz okuyanlar için bir savaş ve bir kahramanın 20 yıllık maceraları hikayesi. Derin okuyan bizler için, bilinç ötesiyle okuyan bizler için bu bir yüzeysellikten kurtulmalı. Odysseia destanı ve İlyada destanı her bir cümlesi çok derin manalar ifade ediyor ve onlardan birini dedim. Şimdi arkadaşımız Mehtap Hanım'a ve Remziye Hanım'a kanallıkla baktıralım. Size baktırdığımız sahne şuydu. Odysseus'un çocukluğundan bahsederken Homeros şöyle der. Odysseus 13-14 yaşlarındaydı. Amcalarıyla beraber ormana ava çıkmışlardı. Amcaları işte av ararken Odysseus da mızrak ve okuyla, yayıyla av peşinde dolaşırken sık bir çalının içerisinden bir domuz çıktı. Koca dişli bir domuz. Amcaları saldırdı. Amcaları sağa sola kaçtılar. Odysseus da kaçtı fakat kurtulamadı ve o iri dişini şöyle bir çengel gibi taktı Odysseus'un baldırına ve o damarını kesti. Atar damarını. Oradan kan boşaldı. Ölecekti o akan kandan. Amcalarından birisi usta bir biliciydi. O hemen oturdu, bir dua etti.
Oo.
O patlayan atar damar, patlayan o büyük damar kapandı der.
Hocam.
Ve Odysseus'un ömür boyu baldırında o iz kalır. Odysseus ta evine yaşlı bir dilenci olarak geldiğinde onu süt ninesi ayağındaki o yaradan tanır, der ki hiç kimse tanımaz. Odysseus da yaşlandığı için tanımazlar. Onun ayağındaki o baldırındaki yarayı görünce sen Odysseus'sun der. İşte biz dedik ki acaba patlak, yırtılmış, kesilmiş bir atar damar bir meditasyonla nasıl durdurulur bunu görelim dedik. Siz bize bunu en güzel biçimde anlattınız. İşte o patlayan dağdan gelen sel patlayan bir atar damardı.
Evet.
Biraz daha geç kalsaydı duanız o şehrin hepsi ölüp gidecekti.
Şimdi siz bunları görünce lütfen bir değerlendirin. Bunu anlayınca, anlattığınızın ne olduğunu bilince, ha, şu şuydu, o yüzden bu böyle göründü diye isterseniz görüntülerini yeniden değerlendirin.
Hocam hakikaten bu ilimle gördüklerim, anlattıklarım beni bile aşıyor. Yani tahayyül edemeyeceğim şeyleri görüyorum ve aktarıyorum. Yani o hakikaten nasıl birebir bu şekilde, yani halen hayretler içindeyim. Bir senedir bunları yaşıyorum ama her defasında hayretler içine düşüyorum hocam. Yani çok muazzam bir şey.
Vallahi aynı.
Hakikaten o duanın birden içime doğması bile yani tüylerimi diken diken etmişti. Yani bir dua etmem gerektiği hakikaten yani muazzam bir şeydi hocam.
Bunu insanın yapamayacağı, bunun ancak Yüce Allah tarafından yapılabileceği ve içinize hemen bu duanın sözleri geldi.
Evet.
Lütfen bu duanın sözlerini yeniden bize söyleyin.
Evet.
Biz de zihinlerimize yazalım, bu bize çok önemli.
Ey Yüce Allah'ım. Ey Yüce Allah'ım.
Ey Yüce Allah'ım.
Lütfen, lütfen.
Bir daha yüksek sesle.
Ey Yüce Allah'ım, lütfen, lütfen. Tüm kalbimle,
Ey Yüce Allah'ım, lütfen, lütfen.
tüm kalbimle, tüm iyi niyetimle yalvarıyorum.
Tüm kalbimle, tüm iyi niyetimle yalvarıyorum.
Mucizeni göster
Mucizeni göster.
ve bu insanlar kurtulsun.
Ve bu insanlar kurtulsun. Amin.
Amin.
Alkışı hak etmedi mi?
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Canı gönülden alkış hak etti. Allah razı olsun.
Hepimizden.